Hello boss, how are you? Can we drive car? Kovulana kadar devam arkadaşlar. Belki biraz gazlarız burada. Güzel olur. <laughs> Aman elinize, kolunuza, her tarafınıza dikkat edin ki bir yerleriniz kırılmasın. Ve kapanmadı. <laughs> Kılık kıyafetine, arabana dikkat etmiyor diyorlar. Yalan. Cybertruck'la bizi kim görür sabahtan beri herkes magnet gibi geliyor. Bugün elimde Tesla'nın efsane aracı Cybertruck var. Aracın kendisi uzaydan fırlatılmış bir tank gibi dursa da içine bindiğiniz zaman ne kadar sade, yalın, minimalistik olduğunu görüyorsunuz. Hadi hep birlikte aracı bakalım. İlk başta aracın ön tarafından başlayabiliriz. Aracın önünde bir frunk var arkadaşlar. Frunk aslında trunk. Bagajın frontla ön tarafla birleşiminden çıkmış. Aracın ön tarafında motor olmadığı için ön taraftaki basit bir tuşla birlikte ön bagajını açabiliyoruz aracımızın. Çok büyük olmasa da alışveriş poşetlerinize de küçük bir tane valizi içine koyabiliyorsunuz. Birazcık yaklaşalım. Şurada görmüş olduğunuz üzere küçük bir tuşla da tekrardan otomatik olarak bagajını kapatabiliyorsunuz. Aman elinize, kolunuza, her tarafınıza dikkat edin ki bir yerleriniz kırılmasın. Ve kapanmadı. <laughs> Bir daha deniyoruz. Bakalım kaç denemede kapatacağız. Bu sefer oldu. Bu taraftan gelelim Orçun Bey. Arabayı resmen C N C makinesine koymuşlar, kesmişler. Olduğu gibi de arabanın üzerine yapıştırmışlar gibi duruyor. Tasarımı gerçekten dikkat çekici. Yani güzel desen değil, çirkin desen değil, dikkat çekmek isteyen insanlar için birebir. Araba magnet gibi. Yolda gören herkes bir şekilde bir tepki veriyor. Arabayı dün ilk aldım. Baktım önümdeki araba sunroof'tan elini çıkarttı. Böyle yaptı. Akşam eve doğru giderken baktım bir tanesi gelmiş bana bu şekilde hareket yapıyor. Fotoğraf çekilenler, laf atanlar derken keyifli bir araba arkadaşlar. Hadi bir de şöyle bakalım. Bu arabanın kapı kolları yok. Yan tarafta bir tane butonu var. Buraya bastığınız zaman kapı otomatik olarak buraya kadar açılıyor. Tekrardan olur da parmağını sıkıştırırsınız diye ilk açıldığında ittirseniz de içeri doğru girmiyor. Çekiyorsunuz, sonra tekrardan kapatabiliyorsunuz. Arka kapılarda aynı şekilde küçük bir şekilde tuşu var. Basıyorsunuz ve açılıyor. İçeride eşyalarımız var ama güzel olan yanlardan bir tanesi kapılar neredeyse doksan derece açılıyor. Çünkü içeri geçtiğimiz zaman da size arka koltukların nasıl kalktığını göstereceğim. Hadi arabanın şimdi en güzel ve en tatlı özelliğine geçelim. Orçun abi gel. Şuradaki tuşları gösterebilir miyiz? Görmüş olduğunuz üzere üç tane tuş var. Bunlardan birine bastığınız zaman otomatik olarak açılıyor. Kepengi açıyoruz. Haftaya başlayalım. En alttaki tuşa bastığımız zaman da otomatik olarak bagaj kapağı açılıyor arkadaşlar. Bazı videolarda görmüştüm. Buraya rampa koyduğunuz zaman da işte kendi A T V'nizi, motosikletinizi arabanın arkasına yükleyebiliyorsunuz. Dikkat çekici bir tane özelliği ise burada bir tane daha ekstra bagajı var. Ve buraya isterseniz buz koyabiliyorsunuz. Buzunuzu koyduktan sonra içeceklerinizi koyun. Soğuk bir şekilde muhafaza edebiliyorsunuz. E bu nasıl gidecek derseniz de orada küçük bir tıpası var. Açtığınız zaman zaten bunu sonradan aşağıya doğru gidiyor. Kapatacağınız zaman otomatik olarak kapanmıyor ama basit bir şekilde tek parmakla ittikten sonra kendi soft close'u var. Kolay bir şekilde kapanıyor. Ve tekrardan yukarıdaki tenteyi kapatmak için Bir tuşla kapatabiliyorsunuz. Arabanın güzelliklerinden bir tanesi de süspansiyonlarını ayarlayabiliyorsunuz. Arabayı yukarı kaldırabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Evet, en yukarı kadar kaldırdık. Şimdi indiriyoruz bir de. Ve güzel olan bir tarafsa siz sabahleyin arabaya bindiğiniz zaman araba sizi algıladıktan sonra bineceğiniz tarafa doğru süspansiyonları indiriyor ve kolay bir şekilde araca biniş sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında güzel olan bir şeyden bahsetmem gerekirse araba çok büyük bir tank gibi gözükse de şehir içinde gerçekten kolay bir kullanıma sahip. Çünkü bu aracın arka tekerlekleri de dönüyor. Yani bir U dönüşü yapacağınız zaman çok bir alana ihtiyacınız olmadan kolay bir şekilde arabayı döndürebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ne kadar sakin, kimsesiz bir yere gelelim desek de etrafta insanlar geldiler ve şimdiden izlemeye başladılar. Güzel, değişik bir araç. Tesla şarjına gittiniz ve arabanızı şarj etmek istiyorsunuz. O zaman yapmanız gereken tek şey ya aracın içerisinden bu şarj kapağını açmak ya da üzerine gelip bir defa dokunduğunuz zaman otomatik olarak kendisi açılacaktır. Şarjınızı taktığınız zaman da ortalama otuz beş kırk dakika içerisinde yüzde seksene kadar şarjınız full olacaktır. Şarj genelde burada yüzde seksene kadar doluyor. Eğer uzun bir yola çıkacaksanız yüzde yüze kadar tamamlıyor. Zaten orada kendi sınırı var. Biraz sonra arabanın içine geçtiğimizde ben size bütün detaylarıyla birlikte göstereceğim. Tabi bu araba adında olduğu gibi de bir truck aslında. Arka kapıları açtığınız zaman kapılar neredeyse doksan derece açıldığını görebiliyorsunuz. Biraz daha yaklaşalım. Burada ise çok küçük bir hareket ile şuradaki pimi çektiğimiz zaman arka taraftaki koltukları kaldırabiliyorsunuz. Ve bu sefer de kocaman geniş bir alan oluyor içerisinde. Diğer taraftan da göstermek istiyorum. Ve baktığın zaman bayağı da yer var. Ne diyorsun Orçun abi? Alınır mı?
Alınmaz.
<laughs> Hadi çıkalım. Arka taraftaki ekrana bakalım biraz. Buradan klima kontrolünün dışarısında müzik dinleyebiliyorsunuz. Spotify yönetebiliyorsunuz. Sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Ve Netflix'e kadar, YouTube'a kadar arka tarafı güzel yapmışlar aslında. Keyifli. Ekran da bayağı da büyük yani. Küçük durmuyor. Hava sıcak ama çıkalım. Hoş geldin Orçun abi.
<laughs> Hoş bulduk.
Bugüne kadar görünmeyen kahramanımız da Orçun abi. Her zaman kameranın arkasındaydı. Gel abi bugün de yan yana olalım dedik.
Tamam. Şimdi oldu.
Seni gösterelim, aman aman. Evet arkadaşlar, arabanın iç mekanına geçtiğiniz zaman dışının tam aksine içerisi gerçekten çok konforlu ve çok sade. Tabi alışılagelmişin dışarısında bu arabada on sekiz buçuk inç ekranın dışında başka hiçbir şey yok. Ne bir sinyal tuşları ne başka bir şeyi. Gerçekten ilk başta farklı oluyor. Ama biraz sonra göstereceğim direksiyonun nasıl olduğunu. Direksiyon zaten çok farklı. Araba baştan sona aslında bir acayip araba değil mi Orçun abi? Baksana, Formula bir direksiyonu gibi bir direksiyonu var arabanın.
Ha.
Normal arabalar gibi böyle iki tur arabayı döndüremiyorsun. Neredeyse tam bir tur bile dönmüyor. Çünkü arabanın arka lastikleri de dönüyor. Ee, o da Hafif eğiliyor.
Hafif eğiliyor da galiba değil
Arabanın güzel tarafı, arabaya binerken hangi taraftan bineceksen süspansiyonlar o, o tarafa doğru alçalıyor ve seni karşılıyor. Hoş geldin reis <laughs> diyor. Ama kullanımı nasıl? Yani
Ya şey, yolu hiç hissetmiyorsun. Çok yumuşak yani o anlamda.
yola hissetmiyorsun. Bazı videolarda şey okudum işte, arabanın camları zırhlı gibi olduğundan dolayı dışarıdaki sesi hiçbir şekilde almıyorsun. Hele bir de müzik açarsan birazcık e, tamamen dünyayla olan bağlantını koparıyorsun demişler ama onlar daha gelip benim Q yedime binmemişler. <laughs> Araba deli gibi de rüzgarı müzgarı alıyor yani. Bence hiç öyle bir şey yok.
Evet, bayağı ses alıyor yani.
Yani tercih sebebi olsa Alman mı böyle bir Tesla mı? Ben tabii ki de Alman arabası derim.
Ama
Mercedes, B M W, Audi benim daha çok sevdiğim arabalar. Elektrikli arabalara zaten çok ısınamadım ama elektrikli arabaların ikonu dersen evet, bu Cybertruck. Araba resmen magnet gibi. Dışarıda herkes bir şekilde kafasını çevirip sana bakıyor, hareket yapan, fotoğraf çekilen. Dünden beri iki defa şarj istasyonuna gittim. İkisinde de birileri geldi. İşte çok merak ediyoruz, bakabilir miyiz, görebilir miyiz diye. Güzel bir network aracı olabilir aslında bu araba arkadaşlar. Hızlanması ile ilgili bu araba biliyorsunuz altı yüz beygir. Bir de bunun Cyberbeast'i var. O da sekiz yüz kırk beygir olması gerekiyor. Ama bu altı yüz beygir olan bile gerçekten iyi. Araç benzinli olmadığı için, yani elektrikli olduğundan dolayı tepkime süresi yok gibi. Gaza bastığınız gibi anlık olarak sizi arkaya doğru yapıştırıyor. Bu araçta da spor modu aldığın, aldığınız zaman e, süspansiyonlar aşağı doğru arabayı basıyor.
şurada
Bu sefer daha iyi ivmelenebiliyorsunuz aslında. Burada duralım mı abi?
Evet evet.
Geldik bir de bu arada video çekerken Niagara'dayız. Tam güzel bir keyif oldu aslında. <laughs> Değil mi? <laughs> Şuradan tuşa bastığın zaman arkadaşına şaka yapabiliyorsun. Arkadaşlar aracın ana ekranı tam tamına on sekiz buçuk inç. Yani gerçekten çok büyük. Benim Mac'ten daha büyük. Buraya baktığınız zaman da ilk başta karışık gibi gözükse de inan bana birkaç saat sonra tamamıyla alışıyorsun. Burada ilk başta kontrollerle başlıyor. Aynalarını kapatabiliyorsun. Sağ sol aynaları ayarlayabiliyorsun. Sol ve sağ olarak. Tabi burada başka hiçbir şey olmadığından dolayı direksiyon da bu şekilde. Nasıl yapıyorsun? Buradan sola bastığın zaman ayna açılıyor. Bu tarafa doğru kapatabiliyorsun. Yukarı aşağı kaydırdığın zaman da aynanı ayarlayabiliyorsun kolay bir şekilde. Buradan da steering kısmına bastığınız zaman direksiyonunuzu yapabiliyorsunuz. Yukarı, aşağı, ileri, sola çektiğiniz zaman da geriye doğru geliyor. Oyuncak gibi araba. Aracın direksiyonu Formula bir direksiyonu gibi, bakar mısınız? Ama ne solunda ne sağında hiçbir şey yok. Sinyallerinizi buradan veriyorsunuz. Sinyal verdikten sonra da buradaki ekranda görebiliyorsunuz arkadaşlar sağınızı, solunuzu ve arka tarafınızı. Tabii ben bunu kapatmış bile olsam sinyal verdiğim zaman sağ sinyalle sağa, Sol tarafa bastığım zaman sol sinyal. Sonrasında ise otomatik olarak arka tarafa geçiyor. Ama ben bu arabayı kameraları açıkken kullanmayı daha çok seviyorum ve tercih ediyorum. Başka neler var? Silecek var. Bu arabanın sileceği gerçekten bugüne kadar gördüğüm en büyük silecek ki ona gelmeden önce şu ön cama bakar mısınız? Sanki IMAX'te sinema izliyorsunuz. O kadar büyük ve o kadar keyifli hissettiriyor aslında. Aracın sileceklerine geldiğiniz zaman silecek kolunda sulandırması var ki en mantıklısı. Yoksa Kanada gibi soğuk bir ülkede öyle bir silecek aşağıdan ve yukarıdan gelse anında hemen buz olabilir. Bakın. Güneşlikler bu şekilde mıknatısla bağlamışlar. Buradan indirebiliyorsunuz. Yeterli gelmezse bir katman daha aşağı indirebiliyorsunuz. Eğer ki sol tarafınızdan güneş geliyorsa bunu basit bir şekilde çekip şöyle kullanabiliyorsunuz. Basit, güzel. Üst taraflar kaplaması gerçekten çok keyifli ki araç zaten komple cam tavan. Bir blackout perde gibi olmasa da güneş olduğu zaman kararmasıyla birlikte çok fazla hissetmiyorsunuz diyebilirim. Arabanın kapı kollarına baktığınız zaman yine çok sade. Burada otomatik olarak kapıyı açabiliyorsunuz. Bunun dışında da manuel olarak da buradan kaldırarak eski usul kaldırıp kapınızı açabiliyorsunuz. Ve bunun dışında sadece dört tane tuş var. Onlarla camları açmakla ilgili. Aracın kornasını farklı seslerde yapabiliyorsunuz. <laughs> Burada orta konsola geldiğiniz zaman iki tane bardaklık, burada wireless şarjları var. Arabanın zaten burada kartı koyarak arabayı çalıştırabiliyorsunuz. Onun dışında ben genelde telefonumu buraya koyuyorum ve burada telefon otomatik olarak şarj olmaya başlıyor. Bunun dışarısında orta koltuğa gösterirsem size bayağı derin, kullanışlı. Aracın torpidosunu burada tuşla açıyorsun. Kamerayı oraya koyuyoruz ve tekrardan kapatıyoruz efendim. <laughs> Keyifli bir araba arkadaşlar. Birazdan bir sıfır yüz yaparız artık. Orçun Bey, ne diyorsunuz?
Yapalım.
Yapalım. Arabanın da vitesi olmadığı için tabii şurada çok güzel bir hareket var. İleri kaydırıyorsun, ileri gidiyor, aşağı kaydırıyorsun, aşağı. Ortaya bastığın zaman da park haline getirebiliyorsun. Tabii acil durumlar için de düşünmüşler. Tam burada dikiz aynasının üzerinde bu dörtlünün alt tarafında da acil durumlarda manuel olarak basıp ilerleyebiliyorsunuz. Evet, burada yüksekliği görebiliyorsunuz. Süspansiyon yüksekliğini high, medium, low. Low dediğiniz zaman araba aşağıya doğru iniyor. Buradan arka bagaj kapağını açıp kapatabiliyorsunuz. Işıklarınız zaten gündüz otomatik ışık. Bunları hiç değiştirmenizi tavsiye etmem. Burada dinamikler var. Araba konfor modu, sport modu ve custom gibi. Ben bunları kendim ayarladım. Ama spor modunu aldığınız zaman araba aşağı doğru iniyor. Gerçekten etkileyici oluyor. Ama şehir içinde en güzeli chill relax modunda takılmak. Buradan arabanızın towing ile çekmekle ilgili olan kısımları var. Burada şarjı var. Bahsettiğim gibi yüzde seksene kadar dolduruyor. Eğer uzun yol için isterseniz yüzde yüz yapabiliyorsunuz.
Burada arabanın dışları, otopilotu, kilitleri, ışıkları, koltukları derken burada görebiliyorsunuz. Bunun dışında bu arabanın çok güzel bir özelliği, bu arabada oyun var abi.
<laughs> Çok iyiymiş.
Şuradan dün oynadığım bir tane oyunumu açacağım sana. Burada oynayalım. Buradan yolları seçebiliyorsun. Şurayı seçelim mi? Hadi bakalım. Hazır mıyız? <laughs>
O bayağı iyi.
Ben küçükken şey vardı. Ne Crash'ti galiba ismi ya. Play, PlayStation ilk çıktığında tap tap diye öyle gidiyordun.
Crash, evet. Aynen.
Onun gibi. Hadi başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Hadi oğlum, biz İstanbul çocuğuyuz. Ops. Oy. Yalnız öyle çok kolay da değil ha. Zorluyor yani. Bir de füzeyi fırlattım mı? Yani şu video çekerken bile kendimi kaptırdım. Benim oğlum nasıl kaptırmasın? Baba Tesla da Tesla, Tesla da Tesla. Niye? Çünkü oyun oynayacak. Başka bir şeyden dolayı değil. Bayağı gidiyor. Her zaman olduğu gibi yine birinciyiz. Taklitlerimiz arkamızdan geliyor Orçun abi. Ve kral. Olmamız gereken yerdeyiz. Neyse. Bunun dışında kameraları çok iyi.
Kameralar çok iyiymiş hakikaten.
Çünkü ee, aracın burada bir dikiz aynası var. Şuna bakar mısın? Ee, bu ne? Ufacık. Zaten arkaya göremiyorsunuz bagaj kapağı kapalı olduğundan dolayı. Bundan dolayı da burada büyük bir ekran yapmışlar. Arabanın dikiz aynalarıyla ilgili küçük olduğunu söylemişler ama bence gayet yeterli. Yani sağa ve sola sinyal verirken zaten bunlar size açıp gösteriyor arka tarafını ama bence gerek yok. Sadece dikiz aynası için ekranı kullanabilirsiniz. Yani bu araba alışılagelmişin dışında bir araba zaten. Standart araba değil. Aslında bir konsept arabasının seri üretime girmiş hali diyebiliriz. Bence Tesla Cybertruck için. Dikkat çekici. Ama Kanada'daki fiyatı bu aracın yüz altmış sekiz bin dolar. Dersen ki ben bu arabayı krediyle almak istiyorum Cem abi, sıfır peşinat ile doksan altı ay boyunca iki bin beş yüz dolar ödeyerek bu arabanın sahibi olabilir. Ya da hevesini çıkarmak istersen ve bir şirketin var, giderlerin var, buradan muaf olsun, vergiden düşeyim dersen yine sıfır peşinatla yirmi dört aylık ortalama üç bin dolara bu arabaya sahip olabiliyorsun. Çıkalım bir de yolu test edelim.
<laughs> Edelim.
Devam. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Tutabilecek misin?
Evet, hazır.
Güzel. <laughs> Okey.
Aha, hazırım.
<laughs> Bu arabayı sadece keyif için alacaksın. Çıkacağım böyle gazlayacaksın, edeceksin. Ya da dışarıda birileriyle tanışmak istiyorsan, asosyalsen arabaya bineceksin abi, camını açacaksın, millet tıpır tıpır geliyor. Ama nasıl o basıyor değil mi? Ben gidene kadar arabayı yine şarja takacağım. Yine arabanın şarjı bitti. Sanki altı silindir, sekiz silindir mi desem on iki silindir. Araba yakıyor abi. İnanılmaz.
yüz altmış iki.
Ama bak biraz önce yüzde seksen fulladık, yüzde altmış ikiye düştü. Orçun abi beni çok güzel bir yere getirdi. Burada Monster Truck'ların yarış alanı. Tabii kapı kapalı. Kimseyi de göremedik. <laughs> Yani kapı aslında açık ama kapıda bir görevli yok. Öyle olunca vallahi biz de girdik içeri, daldık. Kovulana kadar devam arkadaşlar. Belki biraz gazlarız burada. Güzel olur. Bakalım şurada kimse var mı ya? Abi buradan direkt piste çıkıyor ya. Çıkalım yapıştıralım. Ne yapayım kardeşim? Kimse de bir şey dememiş ki.
Ne diyorsun?
Adamı biraz el salladım ama şöyle hareketler yapıyor bana.
Evet, üzerinize geç.
Geldi. Geldi. Adama soruyorum abi. Hello boss, how are you? Can we drive car? Can, can we make a video here? For my YouTube. I just want to make video if it's possible. Right away? Okay. Thank you.
Thank you sir.
Arabayı offroad moduna aldık. Şu yüksekliğe baksana.
Adam ne diyor?
Adam benim için sıkıntı yok. Owner'a sor dedi. Abla oradaymış. Şuradan şöylemesine gidelim. Araba nasıl yükseldi abi baksana. Evet arkadaşlar, sahibini bulduk. Çok tatlı bir abla. Ya dedi siz kendinize video çekiyorsunuz ama neden benim yerimin videosunu çekmiyorsunuz dedi. Şimdi business kartını veriyor. Birkaç hafta içinde gelip sana da video çekeriz dedik. Bir yarışa geliriz hatta Han'ı da alırız. Çok keyifli olur. Monster Truck'larla birlikte sahibi kafaladık. Ablanın arabaya bak. Kendi gibi şeker. Bu arada işte bu arabanın en güzel yanlarından bir tanesi, nereye gitseniz gidin herkesin dikkatini çekiyorsunuz ve insanlar geliyor. Aa araba nasıl, iyi mi? Dedim video çekiyoruz, bizi de çek dedi. Kartını verdi. Şimdi size en güzeli arabanın süspansiyonlarını göstereceğim. Hazır bu kadar kalkmışken hazır mıyız? Orçun Bey. Arttırıyorum abi yavaş yavaş. Biz çıktık. Arabayı offroad moduna aldık. Vallahi güzel tesadüf oldu. Aslında tesadüf de olmadı. Orçun abi burayı biliyormuş. Araba dışındaki olduğu gibi bu arada korkutucu değil. Yani şu an bak ne kadar bozuk bir yolda gitsem de hissetmiyorsun. Süspansiyon sistemi hakikaten arabanın çok güzel. Yola hissettirmiyor ama ses izolasyonu dersen çoğu insan işte çok iyi, çok süper falan demiş ama bence kesinlikle öyle değil. İçeri sesi hissettiriyor araba. Ama arazi için güzel. Zaten bu bir truck. Vay, çok güzel bir araba var.
That's cool.
Hello boss. Your car also so cool. <laughs> How are you?
Save the save the environment, kill the environment.
Yeah.
It's so cool. You know, it's my dream car.
Is it?
I'm doing uh, content for my YouTube right now. Thank you. <laughs> Vay, mükemmel bir araba. Vay vay vay. Bayılıyorum şu arabaya. Çok iyi oldu be. Araba içine kadar çamur olmuş. Ama inanılmaz keyiflidir ya. Çekici arabaları falan var burada. Tırlar, arabalar.
Ne zaman geliyoruz yarışa?
Ortam çok iyi. Hafta sonuna davet etti bizi sahibi. Sağ olsun. Diyorum abi işte bak Amerika'ymış yok Kanada'ymış. İnsanlar orada kılık kıyafetine arabana dikkat etmiyor diyorlar. Yalan. Cybertruck'la bizi kim görür sabahtan beri herkes magnet gibi geliyor. Aa araba güzel mi? Ben de çok beğeniyorum. Şöyleydi böyleydi. Kadın da dedi yarışa mı geldiniz diye. Dedim vallahi çok isteriz. O zaman hafta sonu gelin misafirimiz olun dedi. Bon We just get some video.
Having fun? Usually I don't let anybody do it.
Yeah, thank you. Tadını çıkardı. Normalde kimseyi içeri almıyoruz dedi. İşte Cybertruck'ın farkı. <laughs> Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlere Cybertruck'ı anlattık. Tabi Cybertruck videosu çekerken de çok güzel bir Monster Truck yarış alanına geldik. Buranın sahibiyle tanıştık. Onlara da içerik ürettiğimizi söyleyince önümüzdeki hafta sonu olacak bir etkinliğe bizi davet ettiler. Orçun abiyle birlikte geleceğiz. Burada Monster Truck'ların yarışlarını çekeceğiz. Bir sonraki bölüm için ben şimdiden sabırsızlanıyorum. Bunun dışında tabi ben kanalımı daha yeni açtım. Eğer takip ederseniz, atmış olduğum videoları beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü bu da bizim için motivasyon aslında. Bunun dışında başka beklentimiz yok. Hem içerik olsun hem de bu gerçekten YouTube'u yaparken de içerik yaparken ki yaşamış olduğumuz bu sosyallik, keyif beni mutlu ediyor. Onun dışında zaten günüm çok yoğun. Sabah kalkıyorum, işe gidiyorum. Böyle haftada bir defa, iki haftada bir defa YouTube bahanesiyle kaçmak, güzel yerleri görmek, hem sizinle paylaşmak hem biz de bir yerleri gördüğümüz zaman mutlu oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gidelim.